Didim Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Bugün Didim Fevzipaşa Mahallesi'nde bir arsamızın tanıtımı için buradayız. Arsamız emsalsizdir. Ee, görmüş olduğunuz denize ve plaja sıfır. Arada sadece ana yol kesiyor. Zaten kıyı koruma kanununa göre de şu anda bulunmuş olduğumuz noktaya herhangi bir inşa, imar yapılamıyor. Ee, o yüzden de arsamız zaten emsalsiz. Ee, arsamız hemen görmüş olduğunuz ana yolun bitiminde karşıda görmüş olduğunuz sitenin duvarlarıyla birlikte başlıyor. Arada çok küçük bir yaya yolu var. Ondan sonra görmüş olduğunuz elektrik direğinden başlayıp bir diğer sağdaki köşeye doğru uzanıyor. Ta ki marketin olduğu yerdeki e, bitiş noktasına kadar. Arsamız toplamda bin dört yüz yetmiş metrekaredir. Buraya isterseniz ticari, isterseniz de konut imarını kullanabiliyorsunuz. Ticari değerlendirmek isterseniz eğer tek katlı çok büyük bir dükkan yapıp kurumsal firmalara rahatlıkla kira-, kiraya verebileceğiniz, yazın özellikle çok yoğun bir bölgedir burası. Ee, ama isterseniz de üç adet tam müstakil özel havuzlu çok lüks villalar yapıp veya da çok güzel bir butik otel buraya oturtarak şahane bir yatırıma imza atabilirsiniz. Görmüş olduğunuz, şimdi dönüyoruz denizimize doğru. Görmüş olduğunuz denize ve plaja önümüzde manzaramızı kesecek herhangi bir şey kesinlikle burada yoktur. Zaten ilk yüz metrekare yeşil alan koru, kıyı koruma kanununa göredir. E, arsamızın satış fiyatı elli milyon Türk lirasından pazarlıklıdır. Ufak tefek mantıklı takaslara zaten açık. Mülk sahibiyle birebir görüşmelerle siz değerli dostlarımızla daha e, şeffaf ticaretler yapıyoruz. E, alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.